Selamünaleyküm. Girişimiz her zaman gibi reklam amaçlı, reklam kokan hareketlerle olacak. Hoş sohbet. Hoş sohbetimizi yapacağız. Değerli bir kardeşimiz faiz, yani özel bankalarla katılım bankaları arasındaki fark nedir? Ne yapmamız gerekir? Yani bunu bir hani üstü kapalı böyle bir soru sordu ama bu çok geniş bir kapsamlı bir konu. Katkı payları var. Ev alma var. Araba alma var. Yani var da var. Şimdi bir de zaten teknoloji çağındayız. İnternetten alışveriş yapmak için banka hesabı gerekiyor. Ama şunu ilk başta belirteyim. İslami bir çerçeve altında değildir bu katılım bankaları. Yani İslami banka falan diye bir şey yok. Yani İslamiyet'te banka yok. Yani faiz ki katılım bankalarında da faiz olayları var. Nasıl var? Kredi kartları çıkarttılar. Bundan 2 yıl öncesi falan hani yani biraz daha belki olabilir. Hocalarımız hatta katılım bankalarına hani katılım bankası bak paranızı katılım bankasına yatırın diye de fetva veriyordu. Hani banka katkı payı olsun, katılım payı olsun, katkı payı alırsınız işte yani oradan ticaretten dolayı ama ne oldu? Kredi kartları çıkarttılar. Kredi kartı kullanıyorsun. Yatırmadığın zaman, günü geçtiği zaman adam sana faiz veriyor. Faize bulaştırıyor. Yani biraz büyüdükçe zikzaklara başladılar. Ha yani onlar istiyor mu? İstemese de sistemin içerisinde sürükleniyor. Ama faiz giriyor mu? Giriyor. Senin katkı payındaki faiz katkı payına veriyorsun. Yani özel bankayı zaten hiç karıştırmıyorum. Özel banka A'dan Z'ye hatta alfalar malfalar var ya bu <laughs> harflerden sonra. Hepsine kadar haram yani. Hani aman yani. Allah diyor savaş açmışlardır diyor. Allah ve Resulüne savaş açmışlardır diyor ayet-i kerime. Ki faiz hakkında neler neler var yani. Faiz aman Allah bulaştırmasın ki hadis-i şerifte diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerimize hadis-i şerifte öyle bir zaman gelecek ki diyor herkes diyor faize bulaşacak. Sahabelerimizden soruyorlar ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani hiç mi bir kişi de mi olsa diyor hani bulaşmayacak hani yani bir kişi de mi o kurtulamayacak aralarından diyor. Onlar da diyor kokusundan diyor hani bulaşmış olacaklar. Onlara da kokusu diyor bulaşacak diyor ki her tarafa baktığın zaman bankasız hiçbir işlem yok. Allah uzak etsin. Bizim amacımız ne? Karınca hesabı. Karınca hani nasıl İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine su taşıyor? Bizim de safımız belli olsun. Niyetimiz bunlardan uzak olsun. Niyetimiz faizden kaçmak olsun. Bulaşmamak olsun. Ha yapılacak şeyler de belli. Kredi kartlarını hani kapatmamız lazım. Kapatamıyorsak, iş yeri sahibiysek ona göre katılım bankalarıyla çalışmak lazım.
Bak, özel bankacılıkla katılım bankasının arasında aradaki fark bu. Bir tanesi alenen diyor ki ben kardeşim para satıyorum diyor özel bankalar. Ve ben diyor paranı veririm diyor, paramı alırım diyor falan filan. Ama katılım bankası diyor ki biz bunu işte ticaret benden, sermaye senden, yani emek benden, sermaye senden, çalışırız beraber. Kar payı alırsın, ortak oluruz. Ama buna da bir 6 ay önce mi, 8 ay önce mi, bir sene önce mi ne devlet Bankalar Birliği'ne kattı katılım bankalarını. Katılım bankasına kattığı zaman, katılımı devletin Merkez Bankası'na kattığı zaman ne oluyor? Senin yaptığın diyor ticaretin diyor karının, iş hacminin diyor %10'unu, %20, %10'la %20 arasındaki bir belirli bir şey var. Bunu diyor Merkez Bankası'na koyacaksın diyor. Bir ay sonra onu alacaksın diyor. Diğer ayın parasını vereceksin diyor. Güzel, garanti altına falan. Ama şimdi Merkez Bankası'na sen verdin iş hacminin %10'unu. O bir ay sonra o %10'luk iş hacmini paranın karşılığını alırken Merkez Bankası'ndan o faizini de geri almış oluyorsun. Dolaylı olarak faiz yine para, yine senin o yaptığın ticaretin içine yine faiz girmiş oluyor. Şimdi diğer ticaretler kendi ticaretin. Şimdi post makinesi kullanıyorsun. Mecburum diyorsun. İşte benim gibi fakirsen en güzeli bir tane çalıştığın iş yerinin bankamatiğini <laughs> alıyorsun. Paran yatıyor. <laughs> O daha güzel ki zaten yani hani para arttıkça, malın mülkün arttıkça biraz daha ahirette sorguların daha çok artıyor. Nereye harca? Ömrünün gençliğini nereye harcadın? Malını mülkünü nereye harcadın? Zekatın hesaplanması falan. Tabii para arttığı zaman dertler de çok artıyor. Hem yaşantı derdin çok artıyor. Hem ahiret derdin çok artıyor. Tabii yani oradaki en garanti şey ya işte benim şuyum var, ben ne yapacağım? Benim kardeşim 20 tane fabrikam var, ben ne yapacağım? Ben yurt dışıyla çalışıyorum, ben ne yapacağım? İşte buralarda katılım bankaları devreye giriyor. Ama siz paranızı ben katkı payına vereyim. Oradan işte iş hacmi hesabı katkı payı gelsin. Orada da işin içine dolaylı olarak bir faiz bulaştığı için caiz değil. Bunu ben birçok hocadan dinledim. Tabii biz hocalığımız, hani hocalarımız yok bizim, biz ondan değil. Biz hocalarımızı dinliyoruz. Takip ettiğimiz yer elhamdülillah İsmail Ağa fetva hattıdır. Fatih Kalender hocamız Allah razı olsun. Cübbeliahmet hocamız başımızın tacı. Onun sayesinde zaten hidayet vesile oldu. Onun sohbetlerinde büyüdük. Allah ondan bin kez razı olsun.
Ha bu arada uğraşıyorlar işte İmam Hatipler falan. Çok iyi de dedi. Ha taşlamaya kalkıyorlar söylediği kısa yere alıp ama mübarek bizlerin de var yani televizyonu, onun yani yardımcıları Allah yardım ediyor yani bütün videonun tamamını dinlediği zaman elhamdülillah hak konuşuyor. 10 yıl önce bizim kardeşimiz İmam Hatip şeyde İlahiyat Fakültesine giderken söylüyor abi diyor 4 tane şık var diyor. Dördünde diyor cevabı yanlış diyor. Doğru cevap yok diyor. Hocan diyor Caferi ise şu, hocan Şia ise bu. Hani düşünsene üniversitede İlahiyat Fakültesinde hocana göre şık yazıyorsun. Dersten geçebilmek için. Yani bunların temizlenmesi lazım. Allah da temizlesin ki Allah Cübbeli Ahmet Hoca'nın karşısına çıkarttıysa da Cübbeli Ahmet Hoca Allah'ın izniyle çatır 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 Rabbimin izniyle nasıl FETÖ'ydü, oydu buydu, DH'tı, YPG, PKG kimle uğraştıysa elhamdülillah muzaffer oldu. Niye? Hak konuşuyordu. Hakkın yanında hamdolsun. Allah cemi cümlemizin yardımcısı olsun. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Fatih Kalender Hoca'nın dediği gibi. Bir şey yapacağımız zaman fetva hattını aramamız lazım. Şimdi biz burada genel genel anlamda konuşuyoruz. Ama senin durumun farklı. Hem telefon ucundan konuşuyorsun zaten. E şimdi bir tanıdığını anlattığın zaman olayı ya öyle olabilir, böyle olabilir. Şu olabilir, bu olabilir. Varsayımlarla ilerlersin. Ama senin bir sıkıntın varsa ki günde 2-3 kere de aramamız lazım yani. Bunu nasıl yapmamız lazım? Hani bu araması gerekenler hani iş hacmi geniş olan, parası çok olan abilerimiz, ablalarımız, dedelerimiz neyse artık. Kimin parası çoksa ona göre harcaması lazım. E zaten paran çoksa kardeşim katkı payına niye yatırıyorsun? Niye yatırıyorsun ki yani bir daha bedavaya o iş hacmi? E senin zaten iş hacmin var. Kendi paranı yatır. Faize bulaşma. Ha daha da durumun iyi. Bırak kardeşim kredi kartlarıydı, banka kartlarıydı, onlardı bunlardı. Sadece katılım bankalarından koyarsın şeyini, havalesini, EFT'sini. Tabii bak burada da avantaj. Çünkü katılım bankası ev alırken, araba alırken buna da ihtiyacım varsa diyor. Şimdi sen araba alacaksın. Bunun da ayrı fetvası var. Araba alacaksın, arabayı kasko yapıyorlar. Arayıp sorman lazım fetva hattına. Nasıl yapacağız bunu? Hani bu olayı nasıl yani? Kasko da haram. Caizli ve fetva vermiyorlar kaskoya. Sonuçta araba kaza yapmadığın zaman bedavaya gidiyor. Ki öyle bir şey oldu başımıza. Bir kaza geldi. Kaza oldu. Kasko yapmamız lazım. Kasko haram dedik. Caiz değil dedik. Öyle muhabbet oldu. Araba arıza yaptı. Motor yandı. Kasko motoru karşılamıyormuş.
Çıkacağı varmış. Hamdolsun ki çıktı. Ahirete kalmadı o haramın karşılığı. Elhamdülillah dedik. Hamdolsun. Başımızdan savuşturduk. Yani gözüküyor. Karşımıza çıkarttırıyor Rabbim. Hamdolsun. Bizim yapmamız gereken biraz daha hani benim gibi maddi yönden seviye düşükse elhamdülillah. Allah'ım bu günlerimizi aratmasın. Daha güzel günler nasip etsin. İşimiz gücümüz var. Koşturuyoruz. Gücümüz kuvvetimiz yerinde. Sağlığımız sıhhatimiz yerinde. Şükretmemiz, hamd etmemiz gereken o kadar çok üzerimizde nimet var ki biz ama hep hani para para kardeşim, belki para senin dünya ahiretin için sıkıntı, bozacağım belki kendini. Neyse biz yine de kendimize şükretmemiz lazım. Elimiz ayağımız sağlam, hamdolsun. Çok şükür. Az da bir şey varsa altına yatır kardeşim ya. Yani hani bir de mesela şöyle bir şey var. Mesela altına da yatırıyor, işte bir şey oluyor falan, bana biraz daha şey internetten alışveriş yapacak. Buralardan yapacaksın. Buraya yatıracaksın vadesize. Vadesi de kalacak. Hani kasa para istiyorlar zaten kasaya. Ha vadesiz ya, vadesiz de kalıyorken bari işte hani dursun da işte bir şeyler gelsin falan. E tamam hadi onu da öyle yaptın ama bak onun vadelisini de koysan oraya, vadeliye de koysan o paranı. Hani hem korunma amaçlı koyuyorsun ama korunma amaçlı orada kalıyorken vadesini de versinler. Katılım bankası veriyor madem. Katkı payı versin madem. Versin, bunlar da faizinde yolunu buluyorlar zaten. Bırak bunlar da biraz bize versin. Oradan alsan da kendine kullanma. Bir ara bankalar emekli maaşı falan filan hep işte bizden alırsanız şöyle, bizden alırsanız böyle falan. Orada bile zorunlu alacağınız için diyor sağa sola dağıtın. Onun da verdiler. Bak onu da sağa sola dağıtırken hani işte amme hizmeti yani yoldu, kuyuydu, oydu, buydu. Yani hani işlem yapılacak. Kendini harcama diyor yani. İşte bunlara dikkat etmemiz lazım. Rabbim inşallah anlattıklarımızla amel etmeyi nasip etsin. Bizi faizden alıkoysun. Yani faizin yanlış hatırlamıyorsam Cübbeliahmet'in sohbette dinlemiştim. 70 72 70 kat mı? 70 72 derece mi? 90 derece mi? Yani bir derecesi vardı onun. Hani yalan olmasın rakamda 70'lerde bir şeydi. Yani 70 derece sıkıntısı var diyor. Bunun en birincisi, en düşüğü annesiyle zina yapma günahıdır diyor hadis-i şerifte. Allah bizleri muhafaza etsin faizden. Uzak etsin. Allah'ım düşürmesin.
Rabbimizi muvaffak etsin. Haramlardan kaçanlardan etsin. Ama katılım bankası arkadaşlar, özel bankalar külliyen haram. Adamlar seyran parası, helal para, bayram parası, o parası bu parası sana sürekli senin üzerinden para satarak geçiniyorlar. Ayet-i kerimede de açık olduğu gibi Allah peygamberine, Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem savaş açmışlardır diyor. Allah bizi muhafaza etsin. Bu videomuz biraz uzun oldu. Biraz böyle hak da ettik. Hakkınızı da helal edin. Ama bu çok göreceli bir konu. Dediğimiz gibi bu konuda Allah'ın izniyle bir hareket edeceğiniz zaman İsmail Ağa Fetva hattını arayın kardeşim. Bak 3-4 yıl önceki sohbetlerde farklı. Şu dönemdeki sohbetler farklı. Çünkü gün geçtikçe güncelleniyor. Yasa çıkıyor, bir şey oluyor. Allah nasip etsin belki seneye katılım bankaları hani tam böyle fetvaya uygun olacak. Özel bankalar yok olup gidecek Allah izin verirse Türkiye'den. İnşallah Müslüman topraklarındayız kardeşim. Katılım bankaları da düzgün olur Allah'ın izniyle. Fetvaya uygun olur Allah'ın izniyle. Olur ya, niye olmasın? Hep kötüye gidiyoruz. Belki biraz iyi olur. Az bir şey iyi olur. İşte ne dedik? Bir çiçek. Bahar bir çiçekte başlıyor. Hepimiz kendimizi bir çiçek düşünürsek, hepimiz böyle düşünürsek ne olacak? Ya işte olmaz. Bir ben mi yapacağım? Bir sen mi yapacaksın? Yapacaksın kardeşim. Rabbim sana yap diyor. Cemaat ol diyor. Niye cemaat ol demek ne demek? Camide cemaat ol. Müslümanlıkta cemaat ol. Kardeşinle omuz omuza ol. Müslümanlar tarak gibidir diyor. Tarağın uçları gibidir diyor. Tarağın uçları nasıl? Tarağı hep böyle bir çizgiye, şöyle bir çizgiye, hepsi böyle tik tık tık bir omuz omuza sık sık düzgün. Bana necilik yok kardeşim. Bana ne dersen yalan oluruz hep beraber. Bak yalan da olduk zaten. Hiçbir aksiyonumuz yok, hareketimiz yok. Adamlar şık yapıyor dolar 20 lira, şık yapıyor dolar 5 lira. Lafını dinlersen dolar 2 lira, lafını dinlemezsen bak Fest, Teknofest uçarırsan, Azerbaycan'la Ermenistan'a vurursan, Suriye, İdlib, ora bura her tarafa girip çıkarsan, bu kadar şey yaparsan dolar olur tabii 8 lira. İçimizdeki hainler de öyle. Fırsatçılar. Yangın oluyor, hemen yangın eldiveni 5 liraysa 20 lira. Ayıp lan, ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Allah hidayet nasip etsin. Allah'a emanet olun. Rabbim muvaffak etsin. Haramlardan kaçanlardan etsin. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler.